Evet sevgili beyler bayanlar arkadaşlar, şöyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ufak tefek değişiklikler yaptık tabii ki de. Ee, şimdi şöyle envanteri biraz boşalttım. Ee, şöyle görmüş olduğunuz üzere golemciğimizi arkadaşlar ayarladım. Burayı güzel bir şekilde ayarlayacağız. Artık yapabilirsek nasıl yapacağız bilmiyorum ama ayarlamaya çalışacağım arkadaşlar. Ee, şimdi bizim var ya zaten yeterince, ilk başta şu aşağıdaki bir şey göstereyim beyler size. Yapmış olduğumuz çiftliği. Şöyle ufaktan bir ayar yaptım ama e, işte burada var, burada var. Bu arada eskileri öldürdüm abi. Yeni koyunla yeni e, inek getirdik. Tekrardan yaptık ama artık bilmiyorum. Şöyle ufaktan bir sandık ayarladım buraya. Biraz samandan buğday yaptık beyler. E, dilerseniz şöyle bir içeriye girelim. Daha sonra tekrardan bir hop hop. Kardeşim sana kalmadı, yapacak bir şey yok. Kapat burayı. Siz geri çıkın bakayım bir. Gel bakayım buraya bir. Gel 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 gel. Gel oğlum, gel oğlum. Tamam. Arkadaşlar bunlar biraz sıkıntılı ya. Ee, şimdi sen al. Sen al kardeş. Ben gidiyorum. Aha X P. Aha oradan da aldık. Tamam arkadaşlar böyle. Ee, şurası açık kalabilir. Ee, şuraya inek etini, işte buraya da koyun etini ayarlayacağız bir şeyler. Çalışma masamız var. Sandıklar bu şekilde. Ee, kapı ayarladık buraya. Başka bir olayımız var mı? Golem yaptık. Yok. Arkadaşlar o zaman dilerseniz şu üstümü iyicene bir boşaltayım. Çünkü biraz ee, uğraşacağız abi. Şimdi ee, biraz odun kastık. Bayağı bir kastık. Biraz değil yani. Bayağı bayağı bir kastık. Şimdi arkadaşlar ulan buğdayları unutmuşuz. Aa bak burada da varmış üç tane. Şunları bir alayım. Saman balyamız otuz tane var. Sıkıntı yok. Ee, şuraya koyabiliriz abi bunları. Şöyle bir koyalım arkadaşlar. Ne var ne yok. Daha sonra bunları alacağım. Şimdi e, aşağıya bir inelim abi. Orayı zaten bayağı güzel bir şekilde ayarladım ben. E, baksana abi gene büyümüş ya. Ulan var ya şu bunu bu olayı öğrendiğimiz harbiden güzel oldu. Arkadaşlar pancarları kemik tozuna dönüştürdüm yukarıdaki yerden. E, şöyle bir pancarlarımızı alalım. E, zaten bu altmış dört alsak yeterli olacaktır. Bir altmış dört de burada var. Tamamdır. Şimdi şöyle bir gidelim. Elmaslarımızı, zümrütlerimizi bir alalım bakayım kardeş. Zümrütlerimizi bir alalım. Bu arada yemeğimiz sıkıntıda. Ee, tamam. Şöyle dönelim oyunumuza. Golem orada takılıyor. Ee, şimdi arkadaşlar şuradan biraz daha kasacağız. Kardeşim sen bana şöyle bir ver. Sonra karpuzdan ver. Sonra da bundan ver. Tamam. Pancar abi, pancarı alıyor bayağı ya.
Tamam. Tamam arkadaşlar, burada da kalmadı. Pancarımız kaldı. Ee, zaten yirmi sekiz dört. kırk tane zümrüt aldık. Şimdi arkadaşlar şuradan e, ne alabiliriz abi? Kömür veriyor. Demir köşesine çana gerek var mı? otuz altı tane diyor. Hiç gerek yok ama. E, şunu bir geliştirelim ya. Şunları bir geliştirelim bakalım. Merak ediyorum abi ne olacak. E, ilk başta şunu bir alalım beyler. Şöyle yaptığımız zaman. Aa, oğlum alet ustası. Bu bayağı zor gelişecek ya. Bayağı bayağı zor gelişecek. Baksana dolmadı bile. Ah be oğlum ya. Niye böyle oldu ki? Aa oğlum bu niye bu kadar az veriyor? Şundan ver bakayım. Abi çok az veriyor bu ya. Demir külçesinden zümrüt almam. Lan ver lan onu. Şunu at beyler. Zümrütümü ver. Vallahi çalma zümrütleri ha. Oğlum boş boşuna şey yapmış olduk ha. Şuna bak. Bu kadar ne yapacaksak taş baltayı. Bayağı az veriyormuş. Beyler kazıklandık. Çok büyük kazıklandık. Bizim demir kasmamız lazım. Maden inip. Nasıl olacak bilmiyorum. Ee, şunu bir koyalım. Harbiden çok pis kazıklandık bu arada. Ee, arkadaşlar şuradan bir şunu ben bir alayım. Şuradan sandık yapacağım. Çok pis kazıklandık abi. Bayağı sağlam kazıklandık. Yapacak bir şey yok. Ee, harbiden yapacak bir şey yok. Böyle olmaması gerekiyordu be gülüm. Harbiden böyle olmaması gerekiyordu. Ah be oğlum ya. Arkadaşlar şu sandığın içine koyacağım bu ıvır zıvırı. Bunu daha sonra bir şeyler yaparız ya. Ne yapacağız bilmiyorum artık ama. Şöyle sıralayalım bakalım bunları. Hiçbir işe yaramayan boş boşuna işler. Tamam. E, bu arada golem hemen geldim bak. Hayırdır kardeş. Beyler şöyle bir gidelim. Abi gene gazıklandık. Şuradan bir demirimiz vardı bizim ama. Demirlik bir olayımız var mı? Ne kadar demirimiz var? kırk altı tane demir var. Kazma iyi durumda. Bir şeye gerek var mı? Yok. Arkadaşlar şu demirlerle biraz e, olayı güçlendirelim. Çünkü bunlar malum bayağı sıkıntı. Bayağı bir uğraştıracaklar herhalde bizi. Yapacak bir şey yok. Oğlum var ya nasıl bir adamsınız lan siz. Harbiden çok kazıksınız ha. Ee, şununki daha yüksek abi. Keşke bundan alsaydık hepsini bari de. İş yapardı bari. Oğlum sen var ya harbi çok kazıksın ha. otuz altı bu otuz dört diyor. Ee, şu... Aa bak gördün mü ne kadar fazla veriyor. Hop ver kardeşim. Hop gördün mü bak beyler. İşi çözdük. İşi koyduk abi. Sen git lan. O kadar uğraştık, o kadar zümrüt de boşa gitti. Neyse yapacak bir şey yok, toplarız. Ne veriyorsun şimdi?
Bak şimdi yavaştan kardeşim beni fethetmeye başladın. Demir kazma verimlilik iki diyor. Verimlilik demir kazma. Ee, güzel. Kardeşim onunla bir madene indiğimiz zaman iyi işler çıkartırız gibime geliyor. Artı iki de önemli ya. Harbiden iş yapar yani. Artı iki. Bayağı güzel. Bu arada oğlum elimizde silah milah yok. Böyle yaratık falan gelir. Sıkıntıya düşeriz beyler. Şuradan bir bak verimlilik demir baltamız da var. Mesela bak bunu alayım, tamam mı? Şu bal kabaklarını bir kazalım bakalım. Nasıl bir sonuç elde edeceğiz abi. Hemen gideyim beyler. Şöyle bir aşağıdan bal kabaklarını kazmadan önce yatayım. Kazmadan önce yatayım yoksa sıkıntı çıkabilir. Şöyle bir yatalım. Merak ettim şu anda. Yani bir farkı olacak mı? Nasıl bir olayı var? Merak ettim. Oğlum tam yattık yağmur başladı. Şansa bir bak ya. Ee, şimdi şöyle bir açalım burayı. Creeper Creeper yoktur umarım. Şimdi normalde bir tane veriyor değil mi? Acaba bunda bir farklı olaylar var mı diye test ediyorum ama kaç tane verdi? beş oldu. altı. Bir şey söyleyeyim mi? Bayağı hızlı kırıyor. Ha, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Oğlum bayağı hızlı kırıyor lan bu. Normalde bu kadar hızlı mıydı? Demir balta verimlilik. Saldırı hasarı, saldırı hızı. Verimlilik ne işe yarıyormuş ya? Bayağı hoşuma gitti bu arada ha. Artı dokuz bunun saldırısı mı vardı kardeş? altı. Burada ne veriyor? on iki. Evet bu rastgele veriyor zaten de. Çözemedim arkadaşlar bu işi. Ama bayağı hızlı yani. Hoşuma gitti. Balta harbiden güzel. Ben bunu kullanmıyordum ama bu şekilde hızlı hızlı toplarız abi. Gördün mü? Bitti. Tak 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 tak. Arkadaşlar şu tarlayı bir hasat edelim o zaman. Madem başladık. Başladığımız işi yarım bırakmayalım. Bir sonraki bölümde şu yağmur geçer zaten. Ee, deva- devam ederiz daha farklı işlere artık ne olacak bilmiyorum ama. Artık abi yarısı gidiyor ama önemli değil ya. Tamam. Bayağı da acıktık bu arada. Yemek sıkıntımız bayağı var abi ya. Bayağı bayağı sıkıntıdayız bu arada yemekte. Lan yarısı aşağı düşüyor ha. Tamam. Geç bakayım. Baksana daha hemen çıktı abi.
Güzelmiş ya. Hızlı abi. Normale göre hızlı. Artı dokuz vurmuyor diye biliyordum ya. Saldırı artı dokuz diyor abi. Büyülü olunca daha mı sağlam vuruyor? Anlamadım ki. Çözemedim yani. Neyse bir maden olayı yapacağız beyler bu arada. Ee, madene inmemiz gerek bu arada. Ee, ileride madenimiz var. Buraya yapmadık ama ileriden bir video dışında demir, elmas artık ne bulabilirsek kasacağız. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar olsun. Ee, bu şekilde kalsın burası. Ee, artık bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.